Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda işkembe çorbası yapacağım arkadaşlar. Lokanta usulü işkembe çorbası yapacağım. İşkembelerimi önceden yıkadım, temizledim. Ben kendim temizledim. Arkadaşlar şöyle küçük küçük parçalara ayırdım. Şimdi bunları tencereme koyup kırk beş elli dakika falan bir haşlayacağım arkadaşlar. Sonra sizlere tekrar göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, işkembelerim de haşlandı. Ben doğradım şöyle. Ee, arkadaşlar ister doğradıktan sonra ister doğramadan önce e, işkembelerinizi üstüne basar su koyup e, bir bardak, e, bir çay bardağı sirke koyarak sirkeli suda bir bekletin arkadaşlar. Ben size bunları, e, bu ayrıntıyı söylemeyi unuttum. E, bunu da belirteyim. Şimdi de işkembelerimi şöyle üstüne basar, basar suyunu koyup bir saat pişireceğim arkadaşlar. Tenceremi ocağıma alıyorum. Arkadaşlar işkembem bir yandan pişerken bir yandan da ben e, sosunu hazırlayacağım. Burada şöyle küçük, şöyle gördüğünüz gibi e, dört diş sarımsağım var. Tepeleme bir yemek kaşığı unum var. Şöyle bir bardak suyum var. Sarımsaklarımı ezeceğim. Unumla suyumla beraber önce bir e, halledeceğim. Güzelce e, unumu karıştıracağım. Daha sonra e, işkembemi içerisine dökeceğim inşallah. Arkadaşlar işkembemiz de pişti. Şimdi de ben terbiyesini hazırlıyorum. Burada tepeleme bir yemek kaşığı unum var ve ezdiğim e, sarımsağım var. Şimdi bunları bir bardak suyumla biraz önce gösterdiğim gibi şöyle güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Tuzunu da damak tadınıza göre koyuyorsunuz. Unumu güzelce özleştirdim suyumla beraber ve biraz ısıtıyorum şöyle. İki kepçe işkembemi suyundan alıyorum. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Damak tadınıza göre tuzunuzu atın. E, sirke de koyun arkadaşlar. Ben sirke koymadım. E, damak tadına göre sirkenizi de koyun. Ve o işkembemi içine koyuyorum arkadaşlar. Döküyorum sosumu. Şöyle karıştırıyorum. on dakika daha işkembe çorbamı pişireceğim. İsteğe göre bir yumurta sarısı da koyabilirsiniz e, terbiyenin içine ama ben işkembeyi yakıştıramıyorum arkadaşlar yumurtayı. Onun için ben koymadım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum biraz daha.
Arkadaşlar işkembe çorbam da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir servis tabağıma alıyorum. Üzerine limon sıkarak veya sirke koyarak servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.